Evet değerli arkadaşlar, yeniden beraberiz. Şimdi cik ve ceyiz ekleriyle yapılıyor arkadaşlar. Imsı ımtırak ekleri küçültme sıfatı yapar arkadaşlar. Küçültme sıfatı. Yani buraya baktığımızda ımtırak ekleri arkadaşlar, ımsı ve imtirak ekleri ne yapıyormuş? Küçültme sıfatı, ona dikkat edeceğiz. Dolayısıyla küçültme anlamı katar, sevgi, anımsama, acıma anlamını isimlerde görebiliriz. Peki burada ne var? Değerli arkadaşlar büyütüyorum. Bakın kalıcı isim olabilir, küçültme sıfatı olabilir, küçültme ismi olabilir ve üç farklı arkadaşlar dikkat edecek olursanız anlam katabiliyor. Dolayısıyla kalıcı isim D hastalık olmuş. Bakın arpacık, arpacık bir hastalık. Peki maymuncuk arkadaşlar alet olmuş. Dikkat edin, buradaki eklerimize dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Peki buraya geldik. Küçücük. Arkadaşlar ekimiz burada. El ifadesi isim. O halde küçültme sıfatı oldu. Niçin? Arkadaşlar isimle beraber kullanılmış. Bakın kutucuğa. Kutucuk hiç isimle beraber kullanılmış mı? Hayır. Dolayısıyla çocukcağız hiç bir yanında isimle kullanılmış mı? Hayır. Annecik kullanılmış mı? Hayır. Farklı anlamlar katmış. Peki paracıklar ifadesinde azımsama anlamı kattığını görüyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Bir örneğimiz var. Bir alıştırmamız var. Bakın kurbağacık demiş. Değerli arkadaşlar kurbağacık ifadesinde neyi görüyorsunuz? Yanında başka bir isim yoksa küçültme ismi olur arkadaşlar. Dolayısıyla burayı kabul ediyoruz. Peki irice balık arkadaşlar yanında isim varsa küçültme sıfatı olur. Peki o zaman bunu kabul etmiyoruz. Peki kadıncağız demiş arkadaşlar, yanında başka bir ifade olmadığı için acıma durumu var. Küçültme ismi olduğunu görebiliyoruz değerli arkadaşlar. O zaman bunu da tikleyeceğiz. Körpecik kuzu yanında başka bir isimle arkadaşlar etkileşim içerisinde, yani aslında küçültme sıfatlarından niteleme sıfatları sayıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla küçültme sıfatı olmuş oldu. Bunu da kabul edemiyoruz o halde. Aslancık aslanın küçüğü anlamında kullanılmış. Bunu da kabul ediyoruz. Eşleştiriyoruz değerli arkadaşlar baktığınızda. Dolayısıyla burada görmüş olduğunuz üzere eşleştirmelerimiz gerçekleşti ve küçültme ismini değerli arkadaşlar burada sona erdiriyoruz. on bir A sınıfı için bu kalan kısım vardı. Onu anlatmak istedim değerli arkadaşlar. Bundan sonraki kısımlarda bir eksikliğimiz yok. Zamirleri göndermiştik. Bundan sonra gelecek hafta sıfatları göndereceğiz değerli arkadaşlar. Devam edecek konularımız o şekilde peş peşe gelecek değerli arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Bir de bu kısmımız eksik kalmıştı. İsimlerde yapı arkadaşlar, yapı konusu. Şimdi değerli arkadaşlar baktığınız üzere şöyle ifade ediyoruz bu konumuzu. Şimdi basit isim ne demek? Yapım eki almayan isimlerdir ama çekim eki alabilir. Bakın ışık, cam kök halinde ama kitabımız, bizim kitabımız ne oldu arkadaşlar? İyelik oldu. İyelik. Bakın ömrün yine iyelik değil mi arkadaşlar? Ömrün. Burada ne düşmüş? Arkadaşlar ses bilgisinden hatırlıyoruz. Ünlü düşmesi var. Deniz ifadesi kök. Suyun ifadesi arkadaşlar tamlayan eki değil mi arkadaşlar? Yani çekim ekidir. Ağaç ifadesine ağaçlar yine çokluk ekidir, çekim ekidir. Peki. Türemiş isme bakıyoruz. Yapım eki alması zorunlu. Ama yapım eki aldıktan sonra çekim eki de alabilir. Arkadaşlar bu da önemli. Bakın değerli arkadaşlar bitmek fiil kökü. Bitmekten bitgi. Arkadaşlar bakın sertleşme durumu var. Peki fiilden isim yapan eki almış mı? Evet. Çokluk ekini almış mı? Yapım ekinden sonra evet. O zaman ne oldu? Türemiş isim. Sevmek fiil kökü. Peki sevmekten sevgi fiilden isim yapan ek. Tekrar isim olmuş mu? Türemiş isim. Yanılmak fiil kökü. Peki yanlış. Arkadaşlar bakın buradaki ı ne oldu? Değerli arkadaşlar ünlü düşmesi. Peki yanlışım. Yapım ekini aldıktan sonra yine iyelik eki alabilir mi? Türemiş isim. İstemek fiil kökü mü? Evet. İstemekten istek fiilden isim yapan ek mi? Evet. Arkadaşlar sonra iyelik ekini almış mı? Almış. Peki türemiş isim mi? Evet. Şimdi değerli arkadaşlar bunları ifade ettikten sonra birleşik isme bakacağız değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar devam ediyoruz. Birleşik adlar, birleşik adlar arkadaşlar bizim üçüncü başlığımız idi. Birincisi basit isim, ikincisi türemiş isim, üçüncüsü birleşik isim. Arkadaşlar birleşik adlar farklı yollarla oluşturulur. Bakın değerli arkadaşlar buraya, burası bizim için önemli. Yani birinci ifade birleşik ismi oluşturan sözcükler her ikisi de ek almadan. Beşiktaş, Pamukkale, Bahçesaray, Atatürk, Demirkazık ifadeleriyle. Yine birleşik isimler isim tamlamasının kaynaşıp kalıplaşmasıyla. Hanım eli, ne eli? Hanım eli. Bakın belirtisiz isim tamlaması var değil mi? Belirtisiz isim tamlaması. B S yazıyorum. Atasözü, gözyaşı, ayakkabı, ne kabı ayakkabı, yeryüzü, ne yüzü, yeryüzü. Bakın belirtisiz isim tamlaması. Peki isim tamlamasının kalıplaşmasıyla. Kimi birleşik isimler ikinci sözcükteki tamlanan eki zaman içinde düşmüştür. Edirne kapısı bakın düşmüş, Kadıköy düşmüş, Koçhisarı, Beyşehir'i. Arkadaşlar bunu da ses bilgisinde işlemiştik. Diğer madde.
Birleşik isimler sıfat tamlamasının kalıp, kaynaşıp kalıplaşmasıyla karaciğer, hangi ciğer, hangi anne, hangi şehir, hangi göl, Bingöl, hangi ova, Çukurova, Yeşilırmak, hangi ırmak? Arkadaşlar bir sonraki ifademiz bir isimle sıfat fiilin kaynaşması ve kalıplaşmasıyla ağaç kakan, başbakan, can kurtaran, dalga kıran ifadelerinde gördüğünüz gibi. Peki devam ediyorum. Birleşik sözcükler bir isimle çekimli fiil. Miras yedi. Bakın miras isim. Arkadaşlar yedi fiil. Hünkar isim. Beğendi fiil. Dal isim. Bastı fiil gibi. Arkadaşlar sonraki maddemiz. Birleşik sözcükler iki fiilin kaynaşıp kalıplaşmasıyla. Oldu fiil, bitti fiil, yap fiil, boz fiil, tut fiil, kal fiil. Arkadaşlar dolayısıyla fiil durumunu görüyorsunuz. Çek, yat, fiil artı arkadaşlar ne diyoruz? Fiil artı fiil diyoruz değerli arkadaşlar. Fiil artı fiil. Dolayısıyla sonraki maddemiz somut olarak bilinen alt, üst, üzeri ifadeleri. Bilinçaltı, suçüstü, akşam üzeri. Bakın dikkat ederseniz somut olarak o zaman soyutlar bitişik yazılır. Arkadaşlar bakın konular birbiriyle ilişkili yazım kuralları ifadesiyle. Diğer madde birleşik sözcükler sıfatların addan sonra gelmesiyle. Arkadaşlar karnıyarık, sırtı kara, abası yanık bunlar da bitişik yazılan birleşik isimler arkadaşlar önemli. Diğer maddemiz birleşik sözcükleri oluşturan sözcüklerin birleşmesi sırasında ses düşmesi. Arkadaşlar bakın pazartesi, hatta biz buna ne diyorduk? Arkadaşlar ses bilgisinde işlemiştik hatırlarsanız. Arkadaşlar bu bizim için önemli bir konu. Bu bize soruluyor değerli arkadaşlar. Bu noktada önemli konu arkadaşlar. Burası bizim için çok önemli bir konu. Geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar tür değişimine uğrayabilir. Gece kondu, fiille isim birleşti ve değerli arkadaşlar isim görevinde kullanıldı. Yine şirkette yeni çalışmaya başlayan bu kişi çıt kırıldım. Arkadaşlar yine çıt kırıldım biri ifadesinde ne diyoruz? Çıt yansıma sözcüğüyle oluştu. Bu sözcük sıfat görevinde kullanıldı. Çıt kırıldım biri ifadesinde bu ifade sıfat olmuş oldu değerli arkadaşlar. Peki devam ediyoruz. Birleşik ismi oluşturan sözcüklerin kimi temel anlamından uzaklaşabilir? Hanımeli bir çiçek arkadaşlar. Baktığınız zaman kuşkonmaz, miras yedi, imam bayıldı, yemek ismi. Birleşik ismi oluşturan sözcükler temel anlamlarından uzaklaşıp bir varlık veya kavramı karşılayabilir. Peki birleşik isimler sözcükler anlamlarını da koruyabilir. Ayakkabı, gözyaşı, atasözü, buzdolabı. Burada da anlamlar korunmuş.
Arkadaşlar bakın, gecekondu, uyur gezer, miras yedi, ateşkes. Burada nasıl bir ifade isteniyor? Dikkat edin. Her iki sözcük kendi öz anlamı dışında mı? Hayır. Birinci sözcük kendi öz, öz anlamı dışında mı kullanılmış değerli arkadaşlar? Hayır. Peki ikinci sözcük kendi öz anlamı dışında mı? Hayır. O anlamı koruyanlar var. Dolayısıyla arkadaşlar bunlara biz doğru değil yanlış demek zorundayız. Peki eylem soylu bir sözcükler mi? Evet. Bakın fiil. Bakın fiil. Bakın fiil. Bakın fiil ikinci taraf. Birleşiklerinde birlikte tür bakımından değişikliğe uğrayarak ad veya sıfat olmuştur. Evet değerli arkadaşlar. Ses değişimi var mı? Ses olayı var mı? Hece düşmesi var mı? Hayır. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı. Peki arkadaşlar gün döndü diyoruz. Bakın isim artı fiil olacak. Dedikodu arkadaşlar fiil artı fiil olacaktı. Çöp çatan arkadaşlar isim artı fiilimsi F S yazıyorum. Ayakkabı arkadaşlar isim tamlaması, isim tamlaması şeklinde karşımıza çıktı. Barış sever isim artı değerli arkadaşlar sever ifadesinde fiili görüyoruz. Değerli arkadaşlar Akdeniz değerli arkadaşlar sıfat artı isim yani sıfat tamlaması. Arkadaşlar tutkal fiil artı fiil. Dokuz taş arkadaşlar sayı sıfatı, sıfat artı isim ne oldu? Sıfat tamlaması. Kuşburnu değerli arkadaşlar isim tamlaması şeklinde. Ne burnu? İsim tamlaması şeklinde oldu değerli arkadaşlar. Çıt çıt ikileme şeklinde arkadaşlar karşımıza ne yaptı? Geldi. Şimdi bunları kontrol edelim değerli arkadaşlar.